Merhaba, evladı Türkiye'de eğitim görsün diye hayal eden sevgili anne babalar ve Türkiye'deki üniversitelerde öğrenci olma hayali kuran değerli gençler. Bu videoyu sizler için çekmekteyim. AG Danışmanlık olarak yurt dışında yaşayan gençlerimizin Türkiye'deki üniversitelere başvurularını kolay bir şekilde yapabilmeleri için hizmet vermekteyiz. Ayrıca öğrenci adaylarımızın daha kazançlı meslekleri seçebilmeleri için de danışmanlık hizmeti sunmaktayız. Şirketimizin kampanyaları ve indirim paketlerinden yararlanabilmeniz için ön başvurularınızı şimdiden yapabilirsiniz. Bunun için AG Danışmanlık Instagram sayfası ve aşağıdaki WhatsApp numaramızla bizimle iletişime geçmeniz yeterlidir. Sadece ön lisans değil, yüksek lisans ve doktora için başvurmak isteyenler de bizimle iletişime geçebilirler. Mesafelerimiz uzak olsa da bir telefon kadar yakınınızda olduğumuzu bilmenizi isterim. Üniversiteli olmayan kalmasın sloganıyla siz değerli müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.